Gurbete gidip de vatanını özlemeyen var mı? Başka topraklarda sultan olmak mı yoksa kendi vatanında fakir bile olsan onurlu yaşamak mı? İşte eski bir Osmanlı atasözü bine bize bunu söylüyor. Başka devlette sultan olacağında kendi devletinde kösele ol. Yad elde beylik sürmeden yurtta zügürt gezmek yeğdir derler. Vatan sadece para kazanılan yer değil, ruhun ait olduğu yerdir. Dışarıda kazandığın her şey eğer yüreğin burada kaldıysa bir anlamı yok ki. Memleketini terk edip gurbette keşke diyenler, para için vatanını arkasında bırakan ama huzuru bulamayanlar, yıllarca çalışıp kazandığını ama bir bayram sabahında evini özleyenler ve en acısı memleketinde yapamadığını başka ülkede başarmaya çalışan ama hep misafir kalanlar. Vatan sevgisi imandandır diye güzel bir söz var. Çok güzel söylenmiş. Çünkü vatan sadece toprak değil, kimliktir. Bugün herkes daha iyi bir hayat için gurbete gitmek istiyor ama unutmayın, seni gerçekten güçlü kılan doğduğun toprağa kattıklarındır. Gurbet her zaman zor, vatan her zaman sıcak yuva gibidir. Başka diyarlarda sultan olmayı hayal ederken kendi vatanında neyi kaybettiğine bir bakman lazım. Çünkü asıl güç memleketinde kökleşmektir.